İkinci kayıt. Hadi bakalım.
Morsuğu size biz size koyduk. Sikişgen matrak koydu pat pat. Karıştır çamaşır suyu por çöz. Babalar firar saat milyar. PlayStation 5'te çıkmış. Massaka verir 9 milimetre. Diyor bunu kelimine sok bekle. Gelen olursa bunu sok götüne. Suçu da mor saat ben yatarım. Babanla her gece seks yaparım. Deniz mahsulü al sana yosun. Toksun biliyorum toksun. Bu ortamda artık aramızda yoksun. Sen bir boksun, sen bir boşsun. Biliyorum sen ölümüne toksun. Ben fero benimdir cengaverim. Ben sokakta bir avareyim. Kendimi keser hep seni sikerim. Babanı analdan hep sikerim. Oh yeah çılgın seks. Bu iş böyle Rolex seks. Dinler çakal boy kartı. Bak bak şarkıya bak. Yo yeah ben sikişken matrak. Kafiye olsun diye yarrak. Anana da bir götten yarrak. Anana da bir götten yarrak. Babana da amdan bir yarrak. Babişin ağlar her gece ıslak düşler ananı siktir yarrak.
Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde turat. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde turat. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde turat. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde turat. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat.
Yo I Kamev. Yıkadım ananı her gün ben kame. Boynumda kravat, yaptığım sanat. Sırtımda yoktur benim kabak. Jet motoru gibidir benim hayat. Ayak yalama kombegrat. Araba güzel, ağır asfalt. Eğreklerken ben kumsal. Midye yedim götü patlar. Baban azgırdır hep bana anahtar. Gluteus maximus kramplar. İçtim şalgam siktim damlam tayyar. Almış borçuz köş pornosu çaydanlık. Almanya'dan rap yapacağım eşek siken Kürt pornosu. Kapat çeneni sus dinle. Sokakın agaları sikleme. Her yere düşerim lahmacun. Sorarım anana da bir lokma su.
Ayağım zehirlendi, çöpe attım morsuk pipişko yer. Afrikalı baklava siktim, Isparta halısı ova yok sikiş. Eğreklerken ben bura jacuzzi turşu banyo hınını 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 hıdıdı hıdıdı ben bu. Seçmek lezbiyen porno Holocaust olur gibi. Eti puf aramalı meme. Mikserde yaparım muzlu aramalı taşak. Mikserde yaparım muz aramalı taşak. Ben hala çalarım götünü de gitar. Gitar. Antaşak.
Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde turat. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde turat. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde turat. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde turat. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat.
Götümde tur at. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde tur at. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde tur at. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat. Nakarat yok ama kollar karat. Murat gel de götümde tur at. Anan da vursun götüne tokat. Bulalım anana da bir damat.